Salı akşamı e, böyle bir program yapacağımı dile getirmiştim e, ve o buluşmayı da bu akşam gerçekleştiriyoruz on yedi Nisan tarihinde. Ve o akşam şunu söylemiştim. Zirvede iki takım var ama sadece zirveyi konuşmayacağız. Süper Lig'de alt sıraları da konuşacağız. E, ve e, hakemler de atandı. Ama en e, büyük sürprizlerden bir tanesi, bana göre sürpriz de olmadı doğruyu söylemek gerekirse, böyle bir e, bekleyiş vardı. Galatasaray Bodrum maçında oldu. Oraya geleceğim. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe çekişme halinde, e, acaba e, hangi takım ipi göğüsleyecek, hangi takım şampiyon olacak? E, bunu da tabii ki hep beraber yedi hafta sonunda e, görme e, şansımız var. E, belki de o kadar da beklemeyeceğiz, beklenmeyecek. Galatasaray ve Fenerbahçe ile başlayacağım. Galatasaray'ın kalan maçları, Fenerbahçe'nin kalan maçları. Daha sonra ise şöyle bir baktığımda on üçüncü sıradan yol alacağız. Zaten iki takım küme düşmeyi garantiledi Süper Lig'de. E, diğer iki takım aranıyor. Galatasaray Bodrum'la iç sahada mücadelesini verecek. Ardından İstanbul'da Eyüp'le karşı karşıya gelecek ama tabii ki bu deplasman olarak e, yazılıyor. Biz de oraya deplasman e, diyeceğiz. E, ve daha sonra Sivas'la iç sahada oynayacak. Bu üç karşılaşma sonrasında otuz beşinci haftada Trabzon deplasmanı var. Trabzonspor'la e, Trabzon'da karşı karşıya gelecek. Daha sonra Kayseri'yi kendi evinde ağırlayacak. Göztepe deplasmanı ve Başakşehir'le iç sahada oynayacağı maçla sezonu tamamlayacak Galatasaray. Burası böyle. Şimdi ikinci sırada olan takıma doğru gitmek istiyorum. Fenerbahçe. Fenerbahçe Kayseri'yi ağırlayacak. Ardından iki tane zorlu müsabaka e, Sarı lacivertleri bekliyor. Gaziantep Futbol Kulübü ile deplasmanda oynayacak. Beşiktaş ile içeride oynayacak. Ardından yine bana göre iki tane zorlu maç. Birçok spor otoriteleri neye göre? Evet, Fenerbahçe'nin şöyle bir baktığımızda karşılaşmaları Galatasaray'a göre daha kolay diyorlar. Anlamış da değilim. Gaziantep, Beşiktaş, Başakşehir, Eyüp. Bu maçlar mı zor? Yoksa Eyüp, Sivas, Trabzonspor, Kayserispor maçları mı zor? Bunu da tabii ki birçok kişi kendi kafasında böyle ya senaryo kuracak ya oturacak düşünecek acaba hangileri daha zor? E bana göre şimdi baktığımda Gaziantep deplasmanı Beşiktaş'la içeride, Başakşehir'le Dışarıda oynayacaksın. Orada deplasman sayılmaz ama Başakşehir'in sahası ve e, bu ligde birçok takımı zorlayan, e, Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a çelme takan bir Eyüp'le karşı karşıya gelinecek iç sahada. Hatay deplasmanı, Hatay küme düşmüştür. O deplasman kolay geçecektir. Ardından da Konyaspor'la iç sahada oynayacaklar. Konyaspor'da büyük bir ihtimalle o maça gelene kadar zaten e, ligde tutunmayı e, garantileyecektir. Onu da belirteyim. Burada Galatasaray'ın hangi maçları daha zorlu, Fenerbahçe'nin daha zorlu diye bir soru gelecek olursa hemen cevaplayayım. Eyüp sıkıntılı bir maç. E, Trabzonspor maçı çok zor geçecek e, deniyor birçok spor otoriteleri tarafından ama ben şu anki Trabzonspor'un Galatasaray'ı aman aman zorlayacağına da kanaat getiremiyorum. Bilmiyorum artık siz getiriyor musunuz? Çünkü Trabzonspor'un oyun şablonuna baktığımızda ne oynadığını bilmiyorsun. Bir yarım saat işte ortada gözüküyor. Ondan sonrası yok. Ve bu üç karşılaşma içinde şöyle bir baktım. Eyüp dedik, üç karşılaşma diyorum. Trabzon, Göztepe. E, Göztepe maçına kadar da zaten orası hemen hemen şekillenir. E, Göztepe'nin de yukarıyla aşağıyla bir e, alakası kalmaz. O karşılaşmada da fazla bir zorluk çekeceğini sanmıyorum. E, Fenerbahçe'nin sıkıntılı geçecek maçları Gaziantep, Beşiktaş ve Başakşehir. Bu üç karşılaşma üst üste bir hayli zorlanacaktır diye düşünüyorum. Niçin derseniz Galatasaray'ın tamam futbolu son üç dört aydan bu yana e, takımlarına böyle gönülden bağlı, yıllardan bu yana gönülden bağlı olanlara belki zevk vermiyor ama bir otuz kırk beş dakikalık bir oyun e, düzeni var. Ama Fenerbahçe'de zaman zaman onu da göremiyoruz ve bu anlamda da zaten Mourinho bayağı eleştiriliyor ki eleştirilmesi lazım. E, artık o da ders çıkartması gerekiyor ama şu ana kadar e, ders çıkarttığını da göremiyorum. E, bu arada mesajlarınız geliyor. E, Cuma Cuma selam mı göndermiş. Murat Gezer e, şu işareti yapmış. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Caner Sağlam, Sağlam e, nereden yayın yapıyorsun demek istemiş büyük bir ihtimalle veya memleket neresi? Yayınımız Giresun'dan, e, memleket ise Van. Anne Giresun, baba Van, onu da belirteyim. Ben Zeynoş demiş. Buradan bütün takipçilerime, bütün izleyenlerime canı gönülden böyle teşekkürlerimi gönderiyorum ve programımıza devam ediyorum. Bir kez daha sıralayayım. Galatasaray Bodrum'la iç sahada, Eyüp'le deplasmanda, Sivas'ta iç sahada, otuz beşinci hafta Trabzon deplasmanı var. Daha sonra evine dönüyor, Kayseri ile oynuyor, Göztepe deplasmanı ve Başakşehir. İkinci sırada yer alan Fenerbahçe'ye geldiğimizde Kayseri ile evinde oynayacak.
Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanı var. Beşiktaş içeride, Başakşehir deplasman, Eyüp içeride, Hatay deplasman ve Konya içeride. Bu karşılaşmaları oynayacaklar ve lige noktayı koyacaklar sevgili takipçilerim. Şimdi alt sıraları hemen söyleyeyim. Daha sonra Galatasaray Bodrum maçına doğru bir gidiş yapalım. Şimdi o karşılaşmada atanan hakeme bir bakacağız. on üçüncü sırada Konya var otuz yedi puanda. Kayseri otuz altı, Bodrum otuz dört, Çaykur Rize otuz dört, Sivas otuz bir ve Alanya otuz bir. Bu takımlar çekişme halinde. E, trabzonspor, Göztepe, Kasımpaşa otuz dokuz puanda. Onlar oradan sıyrıldılar artık. Konya Hatay deplasmanına çıkıyor. Adana Demir'le iç sahada oynayacak. Antalya deplasmanı Çaykur Rize iç, Bayı var. Alanya iç, Fenerbahçe e, deplasmanı var. E, ben Konyaspor'un e, ligde tutunacağına e, kanaat getiriyorum. Konyaspor bu ligden düşmez. E, çünkü fikstür avantajı var. Kayseri Fener deplasmanına çıkıyor. Çaykur Rize ile iç sahada oynayacak. Çok önemli bir karşılaşma. Bu kez Alanya deplasmanı var. Antalya ile içeride oynayacak. Galatasaray deplasmanı var. Bodrum içeride e, ve burada bir de Samsun deplasmanı var. Kayseri'de avantajlı olan takımlardan bir tanesi otuz altı puanı var. Burada yedi sekiz puan alırsa kırk dört kırk beş yapar. Zaten ligde tutunur. Bodrum Galatasaray deplasmanı. Samsun iç saha. Bir bayım var Bodrum. Sivas deplasmanı. Zorlu deplasman. Trabzon iç saha. Kayseri deplasmanı. O da zorlu. Ve Beşiktaş'ta içeride oynayacaksın. Ama sen bir karşılaşmada e, neler yaptın neler. O karşılaşma hala sorgulanıyor. Bodrum. Çaykur Rize. Eyüp içeride. Kayseri deplasmanı. Gaziantep Futbol Kulübü içeride. Konya deplasmanı. Göztepe içeride. Beşiktaş deplasmanda. Hatay içeride. Burada Çaykur Rize'de avantajlı konumda. Bakın üç takımı saydım. Konya, Kayseri, Çaykur Rize. Bana göre Bodrum, Sivas, Alanya. Bu üçünden ikisi küme düşecek takımlar. Sivasspor'a geliyoruz. Kasımpaşa deplasmanı. Antalya içeride, Galatasaray, Bodrum içeride, Samsun deplasmanı bay geçecekler. Alanya deplasmanda belki de final maçlarından bir tanesi olacak bu son maç. Geliyorum şimdi Alanya takımına. Samsun'la içeride oynayacaklar. Trabzon deplasmanı, Kayseri içeride, Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanda, Beşiktaş içeride, Konya deplasmanda ve Sivas'la içeride oynayacaklar. E, bu üç takımın işi bir hayli zor. Konya, Çaykur Rize ve Kayseri oradan sıyrılacak takımlar. Bugünden bunu söylüyorum. Yanılacağımı da e, pek sanmıyorum. Çünkü görüntü, gidişat bunu gösteriyor. E, ve şimdi sevgili izleyenler, e, Bodrum'da e, artık bu hafta e, zorlu bir deplasmana geliyor Galatasaray. Ve Futbol Federasyonu yine yapacağını yaptı. Bakın Bodrum üç hafta önce, iki üç hafta önce Fenerbahçe karşısına teknik adam beş tane oyuncusunu eksik çıkarttı. Yani oynatmadı, yedekte tuttu. Bu hangi takım olursa olsun, Galatasaray'a karşı da yapsa, Beşiktaş'a da yapsa, Trabzon'a da yapsa ben burada bir art niyet ararım, haksızlık ararım. Bakın ta- takım ayırt etmiyorum. Hemen bazıları söylüyor işte Fenerbahçe'ye karşı mı bunları dile getiriyorsun? Hayır. Burada yapılan bir yanlışlık vardır. Onu herkesin ama herkesin bilmesi gerekmektedir. Şimdi ben Bodrumspor teknik adamına buradan F T V aracılığıyla soruyorum. Galatasaray karşısına da o dört beş oyuncudan eksik mi çıkacaksın yoksa tam kadroyla mı çıkacaksın? Onu da göreceğiz. Şimdi federasyonun yaptığı işe bak. Boş yere ben bu federasyona istifa, istifa, istifa demiyorum. Sürekli olarak da diyeceğim. Dememiz de gerekiyor. Artık yeter. Çünkü yanlış üzerine yanlış yapıyorsunuz. Bakın hemen size bu maçla ilgili şöyle bir e, anekdotlar var ve ligler diyelim. Şimdi buradan şöyle Süper Lig'i açacağız. Çünkü Süper Lig'de hakem, hakemler açıklandı. Gelelim Galatasaray Bodrum maçına. Galatasaray Bodrum maçının hakemi kim biliyor musunuz? Mehmet Türkmen. Ceza alması gerekirken ödüllendiriliyor ne hikmetse. Mehmet Dikmen'in yardımcılarından bir tanesi de Esat Sancaktar, Serkan Çimen ve dördüncü hakem Burak Olcar. Şimdi bir orta hakem, bir de yardımcı. Nereden? İstanbul bölgesinden. Maç nerede? İstanbul'da. Ya olacak iş değil. Fenerbahçe Trabzonspor maçında da aynı hakemi atadınız ve bu hakemi iki haftadır çok iyiydi de neden orta hakem olarak atamıyorsunuz? Ya niçin bunu yapıyorsunuz? Bakın burada benim önümde bir liste var. Dileyen, isteyen Türkiye Futbol Federasyonu'nun sayfasına girer. Orada ligler var. Bakın söylüyorum, ligler kısmında da hemen karşılarında çıkacaktır. E, maçlara atanan hakemler, detaylar bölümü var. O detaylar bölümünden bakabilirsiniz. İşte Son hemen bakalım. Son e, dört maç. Son dört maça bir göz atalım. yirmi sekiz Mart'tan başlayalım. Gençler Birliği Şanlıurfaspor maçında ne hikmetse orta hakem değil, V A R olarak çıkıyor. Devam edelim. Fenerbahçe Trabzonspor maçında bir anda böyle şimşekler çakıyor. Evet, Mehmet Türkmen vardı. Ee, geçtiğimiz hafta o VAR'daydı, bu hafta orta hakem e, olsun diyorlar. E daha sonra Türkmen niçin e, direkt olarak düdük çalmıyor da e, Bodrum Antalya maçında Avar'da ve daha sonra yine devam ediyorum iki gün sonra Eyüpspor Adana Demirspor maçında yine Avar'da. E, çok e, itimat ediyorsunuz, çok güveniyorsunuz, inanıyorsunuz Mehmet Türkmen'e. Niçin bu karşılaşmalarda düdük çalmasına izin vermediniz de şimdi geldiniz Galatasaray Bodrum maçında? Böylesi, böylesi haftalardır konuşulan, işte e, üzerinde sürekli algılar yapılan bir maç öncesinde Mehmet Türkmen'den başkası yok muydu? Şimdi diyelim ki yarın bugün Bursa, Balıkesir, Trabzon veya diğer illerden hakemleri olanlar, kardeşim siz sürekli İstanbul takımlarına İstanbul bölgesinden hakemler veriyorsunuz. O zaman Trabzonspor Fenerbahçe ile oynuyorsa, Trabzonspor Beşiktaş veya Galatasaray ile oynuyorsa ben de Trabzonlu hakem istiyorum derse ne yapacaksınız Trabzon bölgesinden? Veya hemen başka bir yere gidelim. Antalya bölgesi hakemleri de var. Antalyaspor'un çok kritik bir karşılaşması var. Küme düşme hattında yer alıyor ve üç puan almak zorunda. Ve dedi ki evet, bu karşılaşmayı ben dışarıdan bir hakemin yönetmesi istemiyorum. Antalya bölgesinden olması gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? Yanlış üzerine yanlış yapılıyor ve sonuçta olan da Türk futboluna oluyor sevgili takipçilerim, sevgili izleyenlerim. Bu kadar da olmaz diyorum ve noktayı da koymak istiyorum. Evet, bütün takımlara hafta sonu ve diğer karşılaşmalarda başarılar diliyorum. Ceza sahası programıyla tekrar sizlerle beraber olacağım. Sizler de F T V ekranlarından ayrılmayın diyorum. Çünkü sevgili takipçilerim, sevgili izleyenlerim, bu kanalda ayrıcalıkları yaşıyorsunuz ve dürüst, doğru, objektif yayın yapmaya gayret ediyoruz, gösteriyoruz. Herkesin de bu kanala sahip çıkmasını arzu ediyorum, istiyorum. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.